Sizce Bolu olası bir depreme hazırlıklı mı? Bildiğiniz üzere geçen haftalarda İstanbul'da deprem olmuştu, Bolu'da da hissedildi.
Hazırlık yok. Hazırlıklı değil. O yetmiş beşten yapılan evler var. Hiç denetleyen yok.
Denetim mi az?
Denetim ya denetim yapılması gerekiyor aslında evlerin. Komple eski evlerin, yetmiş beşten olan evlerin denetimi yapılması lazım. Vatandaşı uyaracak. Çık dese çıkacak. Yani bu, bu kadar.
Peki toplanma alanlarını biliyor musunuz?
Toplanma alanlar var. Sıkıntı yok toplanma alanlar. Bunlarda bunda bir sıkıntı yok. Her tarafta bir şey park var.
Ama denetimler az diyorsunuz.
Denetimde yani vatandaşın hata var. Müracaat yapacak. Vatandaş müracaat yapacak. Denetime gelip denetleyecek. Sen denetime başvurmazsan denetime gelmezsen. O kadar basit.
Hazırlıklı desem yanlış olur. Çabuk unutuyoruz. Onun için her şeyden önce taksları bile yaptırmayanlarımız var kardeşim. Ondan şikayetçiyim yalnız. Ondan sonra da devletimize nerede diye arıyoruz.
Toplanma alanlarını biliyor musunuz?
Hayır.
Ben altmış sekiz yaşındayım. altmış sekiz senesinden de Bolu'da yaşıyorum. doksan dokuz depremini birebir yaşayanım. Çektiğimiz sıkıntıları ben biliyorum. Şu an Bolu Cumhuriyet Halk Partisi yönetiyor. Ben de Cumhuriyet Partisi İl Başkan Yardımcısıyım. Adım Necdet Yıldız. Ben Bolu'nun depreme hazırlıklı olduğuna hiç ihtimal vermiyorum. Ama şu var, doksan dokuzdan sonra yapılan binaların Bolu'da çok sağlam olduğunu, depreme dayanıklı olduğunu biliyorum. Ama çok da eski binalarımız var. Ama bir hazırlık yok.
Denetimler nasıl sizce?
Kim denetleyecek? AFAD. AFAD çalışıyor mu Bolu'da? Hiç tahmin etmiyorum. Yani şimdi bazı şeyleri ben rahat konuşurum, sıkıntı yok.
Hı hı.
AFAD Bolu'da dört dörtlük çalıştığına ihtimal vermiyorum. Bolu Belediyesi'nin işi değil bu. AFAD'ın işi. Toplanma yeri. Şimdi şurada geçen vatandaşlara sorun bakayım, Bolu toplanma yeri var mı? Ve neresi?
Evet, ben de bunu soruyorum bugün.
İnsanlar bu, insanlar bu konuda bilgilendirilmiş mi? Mesela ben burada oturuyorum şu arada. Tabaklar Mahallesi'nde oturanlar deprem oldu ama nereye gidecek? Bir tane kişinin bildiğini tahmin etmiyorum. Nereyi boş bulurlarsa oraya gidecekler. Bunları organize edecek olan AFAD. Vatandaştan da bir yardım istiyorsa biz yardım etmeye hazırız. Bolu deprem bölgesi. Her an deprem olabilir Bolu'da. Her an. Çünkü kırılmamış bir hattımız var bizim. Elmalık hattı. Orası duruyor. Ve uzmanların dediği yedi şiddetinde deprem oluşturabilecek kadar değerli bir hat. Buranın depreminin olabileceği varken bir çalışmanın olduğuna hiç ihtimal vermiyorum.
Bolu'da şöyle söyleyeyim, ben doksan dokuz depremini burada yaşadım. Daha sonrasından iki bin altıda İstanbul'a gitmiştik. Hani burada işlerim var diye depremden dolayı gelmedik İstanbul'dan buraya da. Bayağı bir sallandık yani. Buraya geldik. Burası güzel, huzurlu. Yani tekrar yerleşmeyi istediğim bir yer. Özellikle Tanju Başkan'ın yaptığı olaylardan sonra temiz bir yer, ferah bir yer. Göçmenler giremiyor. Fazla Suriyeli olayı vesaire yok. Yaşanabilir bir yer bence Bolu. O yüzden kısmetse tekrar geri buraya dönmeyi istiyorum.
Peki olası bir felakette toplanma alanları yeterli mi?
Burası için mi? Bence yeterli, fazlası bile var. Çünkü her yer açık alan, çarpık bir kentleşme olayı vesaire yok. Yüksek binalar yok. Benim İstanbul'da baz olarak söyleyecek olursam bizim orada kaçabileceğimiz bir yer yok. Çünkü her yer bina, yapı, boş alan yok. Ama Bolu'da böyle bir problem olmaz.
Hayır, hiç hazırlıklı değil. Sadece Bolu değil, Türkiye hazırlıksız zaten. Çeşitli ülkelerde, Japonya, Çin'de, bazı bir konulu ülkelerde bu müteahhitlerin yapmış olduğu binaları hükümetler denetliyor. Bizim hükümetimizde denetleme yok. Denetleme olmadığı gibi de denetimsiz binalara imar affı çıkar diyorlar. Bu on bir ilde olan depremin tek sebebi, en büyük zayiat vermemizin sebebi İmar affıdır, imar affı. Başka hiçbir şey değildir. Hükümetin depremler için aldığı bütün önlemler tedbirsiz önlemlerdir. Geçici. Sadece ekranda laf olarak ürettikleri sözlerdir. Yapılan icraatta yapılan hiçbir şey yoktur. Şimdi şu anda İstanbul'da Kanal İstanbul diye bir proje var. Onu bir şey yapmaya başlıyorlar, çalışmaya devam ediyorlar. Eğer o Kanal İstanbul yapıldığı anda İstanbul'da beklenen büyük deprem eğer olursa İstanbul mahvoldu demektir, biliyor musun? Yerin altını, fayın altını iyice insanlarla birleştiriyorlar. Sen ne şey yapıyorsun? Öyle zaten İstanbul yedi tepeden oluşmuş bir yerdir. Her tarafı sular içerisindedir. Sen halen kanal diye bir şey ne ne neyin nesi bu? Rant rant. Başka bir şey değil. Deprem değil. Bu binalara yapılan betonlar, demirler, bazı bir şeyler, müteahhitlere verilenler hep rant peşinde, rant. Depreme dayanıklılık diye bir şey yok Türkiye'de. İnşallah artık hükümetimiz bir şeyler yapar, akıllanır da, denetlemeler yapar da, müteahhitlerden çalar da, müteahhitlerden vergi alır da, bazı bir şeyler yapar da, hiç değilse o zaman insanlarımız da dayanıklı dayanıklı birer evlerde otururlar. Ha biz oturamıyoruz. Sizler bari oturun gençler, sizler için. Önemli olan bu deprem bölgesidir. Türkiye deprem eksik olmaz Türkiye'de zaten. Ama ama deprem değil, binalar öldürüyor insanları. Onun için binalarımıza çok biz kendimiz de sahip çıkmamız lazım. Denetli, e, hükümet denetlemiyor mu? Biz denetleyeceğiz, biz şikayetlerimizi ya bulunalım yani. Lütfen yani her zaten hükümetin bir şey yaptığı da yok.
Peki toplanma alanları hakkında ne düşünüyorsunuz? Biliyor musunuz yerleri?
Ya toplanma yok. Bak neresi neresi Bolu'da neresi bilmiyoruz ama şöyle bir şey var. Bolu'da toplanma alanı birazcık var, yeteri kadar var. İstanbul'da yok mesela. Bizim Bolu'da Karaçayır'a insek zaten toplanma alanı olur. Bazı çeşitli yerlerimizde bizim mevcut yani. Yerlerimiz kendimize göre mevcut ama gerçekten yani belediyelerin olmuş olsun, hükümetin olmuş olsun, Bolu'da nereleri toplanma alanı yaplarını da onları da bilmiyorum. Bizim toplandığımız mahallelerdeki hemen parklarımız oluyor. Evlerimizin dibindeki parklara sığınıyoruz. Parkların yanına gidiyoruz. Başka bir yere de gitmiyoruz yani.
E tabii geçmişteki şeylere bakarsak hazırlıklı tabii ki ama ne kadar hazırlıklı tabii onu bilemiyoruz. Yapılar, binalar ne kadar sağlam veya ne kadar işte yapı denetime uygun tabii onu da bilemiyoruz. Ama birçok ile göre şeyli görünüyor. Yani olası bir depremde daha hazırlıklı görünüyor.
Peki toplanma alanlarını biliyor muyuz?
Maalesef.
Vallahi bilemeyeceğim <laughs> hiç. Onu işte Allah'tan başka kimse bilmiyor.
Peki toplanma alanlarını biliyor musunuz deprem anında?
Bilmiyoruz.
Bolu'da yapılar yani biraz eskiye göre doksan dokuz deprem, depreminden sonra biraz düzeldi yani. Depreme dayanıklı olmaya başladı. Yani bana göre biraz iyi yani eskiye göre.
Deprem anında toplanma alanlarını biliyor muyuz?
Anıt Park diye biliyorum ben burada meydan. Ondan sonra Karaçayır'da spor yeri var galiba, orayı diye biliyorum.
Sizin evinizin yakınında var mı peki?
Karaçayır'da olması lazım, var. Karaçayır tarafında.
Şu anda hazırlıklı sayılır be. Millet kadar dikkat ediyor, eskisi gibi değil.
Peki deprem anında, bir felaket anında toplanma alanını biliyor musunuz?
O toplanma alanı buldu, her şey var. Toplanmaya bak var buralarda öyle binalar şey değil. Güzel yani buldu. Her tarafta var. İstanbul gibi değil. Burası iyi.
Bence hazır değil. Bir çalışma yok yani.
Toplanma alanlarını mı biliyor musunuz?
Yok, bilmiyorum. Parklarda olur. Başka türlü olmaz yani.
Peki ne düşünüyorsunuz bu konuda? Neler yapılmalı?
Hazırlık yapılsa iyi olur. Kentsel dönüşüm falan olsa olur yani.
Eski binalar hep kentsel dönüşüme girmesi lazım. Yani kırk elli yıllık binalar var. Ne kadar güvenli. Onun için.
Peki toplanma alanlarını biliyor musunuz?
Biliyorum da ben Sağlık Mahallesi'nde oturuyorum ama araba dolu. Yani toplanma bölgesi araba dolu. Buraya boşanması lazım. Yani bir deprem olduğu zaman nereye koşacağız? Ancak Atatürk Parkı'na koşmamız lazım. Toplanma bölgesi araba dolu.
Bence hazırlıklı.
Yeterli görüyorsunuz çalışmaları yani. Denetimler nasıl?
Yani denetimler gene yapılabilir. Yani bina sayı, kat sayısı ve yeni bina stoğu bakımından iyi. Bazı eski mahalleler var aşağı tarafta. Onların haricinde hazırlıklı görüyorum ben diğer illere göre.
Toplanma alanları sizce yeterli mi? Biliyor musunuz yerlerini?
Ya, toplanma alanları olarak parklar biliniyor, meydanlar biliniyor. Onlar da yeterli yani.
Ben köydeyim. Ben Bolu'yu bilmem.
Köy ortamı nasıl? Yani depreme hazırlıklı mı?
Köy komple hazırlıklı.